Merhaba. onuncu sınıf matematik ders kitabı yüz otuz ikinci sayfadaki bileşke fonksiyonla ilgili alıştırmaların çözümüyle çözümlerimize devam edelim. Bakın bir numaralı soruda gördüğünüz gibi bir klasik bir bileşke sorusu. Burada ilk önce kuralı da bulabilirsin. Direkt görüntüyü de bulabilirsin. Tercih hakkı senindir. Biz burada direkt görüntü üzerine yoğunlaşalım. F fonksiyonunun G'nin bir bölü dört altındaki görüntüsünü bulduktan sonra bu görüntüyü altındaki görüntüsünü bulacağız. G'nin bir bölü dört altındaki görüntüsü biliyorsun G fonksiyonunun kuralında x yerine bir bölü dört koyduğun zamanki değer, yani bu da bir değeridir. birin F altındaki görüntüsüne bakmak için de F fonksiyonunu x gördüğün yere bir yazar ve neticeyi elde edebilirsin. B şıkkına geçelim. B şıkkında yine aynı şekilde F fonksiyonu içine F fonksiyonunun bir bölü iki altındaki görüntüsünü yerleştiririz. F fonksiyonunun bir bölü iki altındaki görüntüsünü bulmak için F fonksiyonunu x gördüğün yere bir bölü iki yazarsın. Yazdığın zaman eksi dört çıktığını göreceksin. F fonksiyonunun eksi dört altındaki görüntüsü yine F fonksiyonunu x gördüğün yere eksi dört yazarak elde edilir. C şıkkına geldiğimiz zaman G fonksiyonunda x gördüğün yere bir bölü on altı yazdığın zaman, bakın G fonksiyonunda x gördüğün yere bir bölü on altı yazdığın zaman G fonksiyonunda e, x gördüğünüz yere bir bölü on altıyı koyduğunuzda netice ne çıkacak? bir bölü dört çıkacak. Tekrar G fonksiyonunda bu sefer x gördüğünüz yere bir bölü dört koymanız lazım. Bunu gerçekleştirdiğiniz zaman da bir sonucunu elde edeceksiniz. Klasik bir bileşke fonksiyona ait görüntü bulma sorusuydu. iki numaralı soruya bakalım. Yine iki tane fonksiyon verilmiş. Bu iki fonksiyonun eşleştirme kurallarını yazıp grafiklerini çizmemiz isteniyor. İstersen e, grafikleri sağ tarafa çizelim. Grafikler burada olsun. A şıkkının grafiğini buraya çizelim. Kurallarını da yanına yazalım. A şıkkında F bileşke G'nin kuralı az önce söylediğimiz gibi F'nin kuralında X gördüğüm yere bakın burada olduğu gibi G fonksiyonunun kuralını yazıyorum. Gerekli dağıtmaları yaptığın zaman buradaki buradaki gerekli dağıtmaları yaptığın zaman eşleştirme kuralını üç x eksi on diye buluyorsun. Hemen grafiğini çizmeye çalışırsan biliyorsun buna e, y eksenini temsilen görüntülerine y dersek üç x eksi on eksi üç x eksi on eşittir y doğrusal fonksiyonu. Bu nasıl fonksiyon? Doğrusal fonksiyon grafiğini çizmeyi zaten biliyorsun. Doğrusal fonksiyonun grafiğinde en güzel, en pratik yol eksenleri kestiği noktayı bulmak. X'e sıfır verip İse işareti. X'e sıfır verip y'yi bulacaksın. Burada görüyorsun x'e sıfır verdiğin zaman y on çıkacak. Y'yi sıfır verdiğin zaman x değerini eksi on bölü şöyle eksi on bölü üç bulacak. Bunları çizdiğin grafikte noktalarını işaretleyip bakın x'e sıfır verdiğim zaman y eksi on burası olsun. Ee, y'ye sıfır verdiğim zaman x eksi on bölü üç. Farz et ki o da burası olsun. Bu ikisini birleştirdiğin zaman meydana gelen grafik senin A şıkkındaki F bileşke G doğrusal fonksiyonu grafiği olmuş oluyor. Bolu şıkkına gelelim. Bu şıkta yine G bileşke F'nin kuralını e, bu sefer G fonksiyonunu x gördüğün yere F fonksiyonunun kendisini yazarsın. Ne olur ne olmaz şöyle parantez içine alalım. Gerekli dört işlemi yaptıktan sonra altı eksi üç x diye doğrusal fonksiyonunu buna y diyelim. Çizimde kolaylık olsun. Hemen yine eksenleri kestiği noktayı bulacağınıza eminim. X'e sıfır verip y'yi, y'ye sıfır verip x'i bulduğumuz zaman bu noktaları grafikte yerine koyalım. Grafiğin daha kolay çıktığını göreceksin. X'e sıfır verdiğin zaman y altı, farz et ki burası altı noktası olsun. Y'ye sıfır verdiğin zaman y'ye sıfır verdiğin zaman denklemde x'in iki olduğunu görecek ve bu ikisini birleştirdiğin zaman G bileşke F fonksiyonu grafiğini elde edeceksin. C şıkkına geçelim. F bileşke F'nin nasıl olduğunu zaten söylemiştik. F'de x gördüğün yere bir daha F'nin kendisini yazacaksın. Gerekli dört işlemi yaptığın zaman yine bir doğrusal dokuz x eksi dört gibi bir doğrusal fonksiyon çıkıyor. Bu grafiğinde yine az öncekiler gibi eksenleri kestiği noktayı, grafiğin eksenleri kestiği noktayı bularak x'e sıfır verdiğin zaman y'nin eksi dört olduğunu görüyorsun. Bunu işaretleyeceksin. Y'ye sıfır verdiğin zaman x'in dört bölü dokuz olduğunu farz edelim ki dört bölü dokuz burası olsun. Sonra bu iki noktayı birleştirdiğinde F bileşke F fonksiyonu grafiği çıkacaktır. Ç şıkkına gelelim. Yine burada Ç şıkkında G fonksiyonunda x gördüğün yere tekrar G fonksiyonunu yazacaksın. Ve yine aynı şekilde bunun grafiğini de yanına çizelim. Ç şıkkının grafiğini yanına çizelim. X'e ve Y'ye sırasıyla sıfır değerlerini verdiğin zaman x'in eksi sekiz noktasında y'nin sekiz noktasında grafiği kestiğini ve bu ikisini birleştirdiğin zaman G bileşke G fonksiyonunun grafiğinin ortaya çıktığını göreceğiz. Evet. Sonraki soruya geçelim. üç nolu soru. Burayı temizleyelim.
Evet, üç nolu soruya bakalım. Gerçek sayılar kümesinin üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için f ile g'nin bileşkesi verilmiş. F fonksiyonu verilmiş. Bu durumda yüz tane g fonksiyonu eksi bir altındaki bileşke değeri soruluyor. İlk önce biz şu e, f bileşke g bilgisi üzerinde duralım. Bu ne demekti? F bileşke g bilgisi. G fonksiyonunun görüntüsünü bul. Çıkan sonucu f fonksiyonunda yerine yaz. Biz de onu yapalım. Bakın f fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yazdığım zaman üç x eksi bir olur. üç gx eksi bir olur. Ki bu da soruda bakın üç x eksi bire eşit olarak verilmiş. Dolayısıyla burada birlerin götürdüğünü, yine üçlerin sadeleştiğini, dolayısıyla gx fonksiyonunun x gibi biz bunu tanıyoruz. Bunun adı birim fonksiyondu. İçine ne alıyorsa e, görüntüsü içine aldığı sayı her neyse o olan fonksiyon birim fonksiyondu. Dolayısıyla yüz tane de olsa bin tane de olsa bu sorunun eksi bir altındaki görüntüsü yine eksi bir olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Dördüncü sorudayız. Yine f fonksiyonu verilmiş. doksan dokuz tane f'nin bileşkesi soruluyor. Bakın bunu biraz irdeleyelim. F bileşke, F bileşke. Bakın şöyle fazla koyduk. Böyle devam eden f fonksiyonlarının nihayetinde en içerideki f'yi bir altında görüntüye tabi tutalım. F birin, F'nin kuralı bakın burada. F birin sıfır olduğunu kuraldan gördünüz. Öyle değil mi? Biraz daha devam edelim. Bunu devam ettirirsek, tabi burada doksan sekiz tane F kaldı. Biraz daha devam ettirelim. F bileşke, F bileşke en içerideki F'yi tekrar içeriye aldığımızı kabul edelim ama bu sefer sıfır altındaki görüntüsü olacak. F'nin sıfır altındaki görüntüsü. F'lerden bir tane daha aldık. Burada doksan yedi tane F kaldı. F sıfırın F'nin e, kuralında x yerine sıfır koyduğun zaman bir olduğunu görüyorsun. Bakın e, sıfır ve bir sırayla e, sonucumuz oluyor. Buradan bir genelleme yapalım. Buradan nasıl bir genelleme yapabiliriz? Bir tane F için cevabımız sıfır çıkıyor. İki tane F için, yani iki kere bileşke işlemini aldığımız zaman cevabımız bir çıkıyor. O halde bizim soruda, sorumuzda kaç tane F işlemimiz vardı? doksan dokuz tane F fonksiyonumuz vardı. doksan dokuz tane F fonksiyonu için cevabımız ne olacak? doksan dokuz tek sayı olduğu için tek sayı altındaki görüntülerin cevabı daima sıfır çıkacak. Bir sonraki soruya bakalım.
beş nolu soruya bakıyoruz. Evet, burada. Yine bir f fonksiyonu var. Mutlak değerli bir şekilde verilmiş. F bileşke f'nin değeri A altında dört olarak verilmiş. Hemen bunu yorumlayalım. F bileşke F A'nın anlamı biliyorsun F A'nın tekrar F altındaki görüntüsünü almak demektir. Ki bu da F'nin kuralına göre mutlak değer içerisinde A eksi on ikiden ibarettir. Soru bunu dört olarak vermiş. dokuzuncu sınıftaki mutlak değere geliyoruz. F'nin kuralında x gördüğümüz yere bakın mutlak içinde A eksi on ikiyi koyuyoruz. Bir de on ikiyi çıkarıp bir kere daha mutlak alıyoruz. Bundan sonra bileşke artık bitiyor. Bundan sonrası biraz dokuzuncu sınıf mutlak değer. Burada iki ihtimal var. Birincisi e, mutlak değerin içindeki ifade gerçekten dörde eşit olabilir. Eksi on ikiyi dördün yanına attığımız zaman on altı olabilir. Bu birinci ihtimaldir dokuzuncu sınıfta. İkinci ihtimal mutlak değerin içindeki ifade yani a eksi on iki eksi on iki sayısı eksi dörde eşit olabilir. E bu sefer a eksi on iki mutlak sekiz olur. Şimdi dalları bir daha dal, iki dala ayıracağım. A eksi iki on altı ise o zaman iki ihtimal vardır. Ya a eksi on iki eşittir on altıdır ya da a eksi on iki eşittir eksi on altıdır. Buradan a yirmi sekiz cevabını verir. Buradan a eksi dört cevabını verir. Diğer dalda da aynı şekilde a eksi on iki ya sekizdir, a eksi on iki ya da eksi sekizdir. Burayı çözdüğümüz zaman a yirmi cevabını verir. Burayı çözdüğümüz zaman a dört cevabını verir. Bütün a değerlerini biz böylece bulmuş oluyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. altı numaralı soru. Biraz küçültelim. Evet. Bir e, şema verilmiş. Bu şemaya göre e, G bileşke F fonksiyonu liste yöntemiyle yazmamız isteniyor. Şunu temizleyelim. Evet. Bakın bileşkenin e, tanımı gereği bir elemanına bakıyoruz. Bir elemanın başına gelen şöyle e, maceraları şöyle sırasıyla gösterelim. Bir ilk önce üçe gitmiş F fonksiyonu tarafından. Sonra G fonksiyonu tarafından ikiye gitmiş. Birin en son geldiği yer ikiymiş. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. G bileşke F fonksiyonu liste yöntemiyle yazmamız isteniyor. O halde biz de küme parantezini açıyoruz. birin yolculuğu iki ile bitiyor. Aynı şekilde ikinin yolculuğuna bakalım. ikinin yolculuğu F tarafından bire gidiyor. iki. Sonra G tarafından alınıyor. beşe gidiyor. ikinin en son adresi beş. üçün en son adresine bakalım. dörde gidiyor. dörtten bire gidiyor. O zaman üçün en son adresi bir diye yazılabilir. Sonraki sorumuza bakalım. yedi numaralı soru.
Bir A kümesi veriliyor. Bu A kümesinde yazılabilecek tüm fonksiyonlardan seçilecek bir tanesinin görüntü kümesinin tek sayılar oluşma olasılığı. Bakın olasılık konusu ilk ünitemizin konusuydu. Önce biz isterseniz şematik olarak görün, daha güzel görürsünüz. Bakın bir tane A kümesi çizelim. İçlerine elemanları yazalım. Bu da A kümesi. Şimdi bir elemanı fonksiyon teorisi gereği ya bire, ya ikiye, ya üçe, ya dörde, ya beşe gidecek değil mi? Kaç ihtimal var? bir ihtimal, iki ihtimal, üç ihtimal, dört ihtimal, beş ihtimal var. Yani bir elemanın gideceği beş ihtimal var. Şuraya beş ihtimal yazıyorum. Aynı şekilde rengi değiştirelim. iki elemanın gideceği de bakın yine aynı şekilde beş ihtimal var. Yani iki için de beş ihtimal yazacağım. Ee, bunları devam ettirirsem üç eleman için, dört eleman için ve beş eleman için her biri için aynı durumlar söz konusu. Dolayısıyla beş olasılığın sayma kuralı, yani aynı anda gerçekleşen olaylardan dolayı aralarına çarpı işareti koyuyorum. beş tane beşin çarpımı, yani A'dan A'ya beş üzeri beş tane fonksiyon tanımlayabilirim. Fakat burada diyor ki bana tek sayılardan oluşmasını istiyor. O zaman ikinci bir şema çizeyim. Özel durum var. Özel durum şu. Yine A'dan A'ya. İki kümenin adı da A kümesi. Yani tanım kümesi ve görüntü kümesi ikisi de A'lardan oluşuyor. A kümesinin elemanlarını tekrar yazayım. Diğer A kümesindeki elemanları da tekrardan yazmakta fayda var ki daha iyi görelim. Bakın bu sefer e, görüntülerin tek sayı olmasını istiyor. Yani bir elemanı artık bire, üçe ve beşe gidecek. Yani iki ve dörde gitmesini istemiyorum. Aynı şekilde iki elemanı da bire, üçe ve beşe gidecek. Bakın az önceki durum da ihtimallerin sayısını yazmıştım. Bu sefer ihtimallerin sayısı üçe düştü. Her bir sayı için, tanım kümesindeki her bir sayı için bu sayıların eşleşebileceği üç ihtimal var. dört için de aynı, beş için de aynı. O zaman beş tane üçün çarpımı, yani üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç aynı anda gerçekleşen olaylar. üç üzeri beş tane istenen durum, istenen fonksiyon sayısı kadar fonksiyon tanımlanabilir. Peki olasılık neydi? Olasılık neydi? Hatırlarsan I O S bölü M O S'tu. Bizim M O S'umuz beş üzeri beş, istenen olay sayımız üç üzeri beşti. Belki şıklarda bunu daha derli toplu görürsün. üç bölü beş üzeri beş diye görebilirsin. Son soruya bakalım.
Bir F bileşke G fonksiyonu verilmiş. Hemen e, bileşkenin tanımını yerine getirelim, yazalım. Neydi bileşkenin tanımı? F bileşke G'nin anlamı, şöyle açık açık yazayım. F bileşke G'nin anlamı, şöyle yazalım. Soruda verilmiş bu. Soruda verilen aynısını yazıyorum. Biz buradan şöyle bir yorum yapıyoruz. Bakın F fonksiyonu içine aldığı fonksiyona veya içine aldığı değişkene hangi muameleleri yapmış? Onu takip ediyoruz. Bakın karesini almış, iki ile çarpmış, eksi koymuş, üç ile çarpmış ve yedi çıkarmış. O zaman F'nin kuralını ben şöyle tanımlayabilirim. F fonksiyonu içindekinin karesini alıyor, sonra üç ile çarpıyor, eksi üç ile çarpıyor, bir de yedi çıkarıyor şeklinde F'nin genel kuralını tanımlayabilirim. Bu tanım altında F'nin eksi ona uygulayacağı muamelenin de iki çarpı onun karesi yani yüz artı üç çarpı eksi on, tabii eksi üç çarpı eksi on artı otuz, eksi yedi yani iki yüz yirmi üç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sayfadaki çözümler şimdilik bu kadar. Önümüzdeki alıştırma çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.